Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni sardunyalarımı dikmek için yeni saksılar aldım. Onları diktim. Sizlerle paylaşayım dedim videosunu. Bakın neleri ektiğimi sizlere göstereyim. Koludan komşudan aldım. Çoğu çiçekleri farklı. Buna elma çiçeğini ektim. Bu da komşudan. Burada kolu komşu veriyor böyle çiçek istediğimiz zaman. Bunları gübre getirttim. Eski hayvan gübresi tarladan. İçerisine kum karıştırdım. Kendi yetiştirdiği meyve kabuklarından gübre, onu zaten paylaşmıştım. Gömüp üzerine toprak atıyordum. Onu aldım bahçemden ve karışımını yaptım. Saksılarıma doldurdum arkadaşlar. İçerisine her renkten sardunya ektim. Yani daha doğrusu diktim. Bakalım ne renk açmaya başlayacaklar. Açmaya başladıkları zaman da sizlerle paylaşacağım. Ama arkadaşlar bunlara zaman zaman üzerlerine kür yapacağız tabii ki. Şimdi toprağını doldurduktan sonra hafifçe ısladım onu arkadaşlar. Beklettim. Beklettikten sonra sardunyalarımı içerisine diktim. Ben de merak ediyorum arkadaşlar. Acaba açtılar mı, ne renk açacaklar diye. Ama saksılar da çok güzel renkli. Bayağıdan beri alamamıştım ama bu saksılar çok da pahalı değil. Ben şimdilik sardunyalarımı yetiştirmek için orta boylarından aldım. İleriki zamana doğru onlar şimdi yeni yetiştirdiğim için yeni daldan ileriki zamana doğru böyle daha kocaman alacağım. Biraz daha büyük, büyüklerden azaldım. Ama bu elma çiçekleri oldukça çok büyüyorlar, çok kürleşiyorlar. Onların saksısını birazcık daha büyük aldım. Yani şimdi dedim, şimdilik bu kadar alayım arkadaşlar. Diğer şeyimde gittiğim zaman da azer azer yine alırım. Ama şimdi şeyimi de aldım arkadaşlar. Küçük fesleğen ekmek için de küçük saksılar aldım. Onlar da çok güzel. Ben sizinle şöyle karşıdan paylaşayım. Bahçemde doldurdum topraklarını, ektim onları. Diktim yani daha doğrusu. Şimdi onları tabii ki içeri alacağım. Yeni diktiğimiz zaman sardunyalarımızı hepimiz biliyoruz. Tabii ki baştan çok çok sulamayacağız onları. Yavaş yavaş çok sularsak yeni ektiğimiz sardunyalarımızı hemen onlarda böyle sararma başlıyor ve hastalık başlıyor. Bu sefer hastalık başladığı zaman da onu toprağına da geçiyor sardunyadan. O ne kadar uğraşsan ne sardunyayı kurtarabiliyorsun ne de saksısını, toprağını.
Toprağını da oradan değiştireceğim ve yeniden sardunya yavrularından alıp yeniden dikmek gerekecek arkadaşlar. Onun için baştan önlemimizi alalım. Yeni sardunyalarımızı yeni dallarından, yeni yavrularından yetiştirirken ona çok dikkat edelim. Bakın ben size şimdi göstereyim. Benim bu ektiklerimin hepsi yavru. Bak bu da yavru. Bunu bana komşu verirken fazla kırması olmadığı için tomurcuklu verdi onu bana. Bunu da aynı şekilde arkadaşlar. Bak hepsi bunların yavru. Bu sardunyaların yavruları tutuyor. Asla o büyük sardunyalardan yaşlı tallarından olanları dikseniz de asla tutmuyor. Benzemiyor bunlara. Bakın bunun üzerinde de tomurcuğu var. Bu daha oldukça büyük bir sardunya olacak. Şimdiden yapraklarını böyle şey yaptı, geniş. Açtığı zaman çiçekleri muhtemelen büyük herhalde onun, farklı. Onun için onun yaprakları öyle arkadaşlar. Bakın ben dışarıda bahçeme çıkardım onları. Böyle ektiğim zaman dedim sizlerle paylaşayım. Şöyle bahçemi de hafifçe paylaşayım bu videomu paylaşırken arkadaşlar. Burası diğer bahçem. Küçük. Onun içerisinde de zaten her şeyi var. Toprak yetiştiriyorum. Bakın. Son hangi laleler var orada. Ben size bahçemi paylaşmıştım ama şimdi gelişmiş halini de sizlere paylaşacağım bir dahaki videomda. Şimdi sizlere dedim sardunyalarımı paylaşayım. Bu arada hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Böyle canı gönülden severek teşekkür ediyorum. Çünkü hep videolarımın reklamlarını sonuna kadar izliyorsunuz ve bana like atıyorsunuz ve yorum yazıyorsunuz. Bunun için gerçekten size çok teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Ben de sizlere elimden geldiği kadar gelmeye çalışıyorum. Şimdi yaz geldiği için biraz hemen attığınız zaman videolarınızı anında yorum yazamıyorum. Biraz bekletiyorum arkadaşlar ama mutlaka hepinize geliyorum. Bunun için de kusura bakmayın. Hiçbirinizin yorumlarını atlamam. Bunlar şimdi büyümeye başladığı zaman bunları sizinle paylaşacağım zaman zaman. Açmaya başladı mı? Tabii ki bu çiçeklerimiz çok bakım istiyor. Çok dikkat etmek istiyor daha doğrusu. Şimdi bunları götürüp içerideki yerime yer yapacağım. Onun üzerine dizeceğim onları arkadaşlar. Orada çok biraz gölgede, çok sıcağa maruz bırakmayacağım. Çünkü yeni ektiğim zaman sardunyalarımı sıcak yaramıyor onlara, kurutuyor onlar arkadaşlar. Kuruttuğu için böyle biraz onları gölge tarafa alacağım. Hafif güneş görecek çok baştan. Sonra gelişmeye başladıkları zaman normal bir yere alıp orada büyümelerine devam edeceğim. Bugünkü videomda sizlere sardunyalarımı paylaştım arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.